Buradan gelmiş.
Buradan gelmesi lazım. Gel buradan gel.
Bırak arabaları kaldırdık buradan geçemez.
Bunların
Geç müdahale mi var? Nasıl?
He?
Geç müdahale mi olmuş?
Nasıl olmuş?
Geç müdahale mi? Yolları mı şaşırmış?
Uzun yoldan gelmiş.
Evet. Buradan gelmesi
İtfaiye kısa yol varken şaşırmışlar yani. Bir geç müdahale olayı var.
Görüyorum, o yüzden giremiyorum. Çökmüş zaten, içine yanıyor aslında.